Başkan geliyor. Sevilen adam Necati Tayyar geliyor.
Çok kıymetli hemşerim, çok değerli büyüğümüz, gururumuz, milletvekilimiz, saygıdeğer Mustafa Ataş Beyefendi. Çok değerli belediye başkanım Metin Levent Yıldız, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli hemşehrilerim, kıymetli gençler, ülkemin güzel coğrafyasından, farklı yerlerinden buraya gelen öğrenci kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. otuz Mart yerel seçimlerinde bu vesileyle aramızda bulunan iki bin dört yılından itibaren yolumuzu aydınlatan, yolumuzu açan, bize her türlü desteği sağlayan, hükümetimizin icraatlarını ilçemize sunan değerli vekilimize, gururumuza, büyüğümüze, abimize hoş geldiniz diyorum. Aramızda İstanbul'dan gelen çok değerli misafirlerimiz var. Çok değerli Çember, Çemişgezek Dernekler Federasyonu Başkanı Tekin Ergür Bey'e, çok değerli iş adamımız Vefa Özel Bey'e hoş geldiniz diyorum. AK Parti Tunceli Teşkilatlarımızdan, eski il başkanlarımızdan Veli Bey'e, Elazığ İl Teşkilatlarımızdan arkadaşlarımız Metin Bey'e, Taşkın Bey'e, bütün arkadaşlarımıza huzurunuzda hoş geldiniz diyorum. Ben inanıyorum ki şu anda İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan, hatta Adana'dan, Elazığ'dan buraya gelen misafirlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum. Bizleri yalnız bırakmayan teşekkür, yalnız bırakmayan dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. otuz Mart yerel seçimlerinde çıktığımız bu kardeşlik yolunda amacımız Çemişgezek'e AK Parti kazanımlarını hızlı bir şekilde sürdürmek, devamını getirmektir. İnanıyorum ki medeniyetin ve geleceğin güçlü olduğu ilçemiz kardeşlik ve dostluk duyguları içerisinde yine hizmete evet diyecektir. Huzur ve güveni, istikrar ve kalkınmayı hak eden ilçemiz layıkıyla hizmet edebilmek için siz değerli Çemişgezeklerin huzurundayım. Çemişgezek Mustafa Ataş'a sahip çıkacak, Çemişgezek adayına sahip çıkacaktır.
Ben inanıyorum ki Çemişgezek otuz Mart'ta hizmete evet diyecektir. Çemişgezek otuz Mart'ta her renk ve her deseninden, her kesim ve her kısmından insanıyla dostluğa, barışa, kardeşliğe, huzura, güvene evet diyecektir. Çemişgezek bin yıllık kardeşlik medeniyetiyle, geleceği ve geleneğiyle, geleceğe ve geleneğine evet diyecektir. Çemişgezek otuz Mart'ta memleketin sadece sakini değil, sahibi olmak için evet diyecektir. Biz sloganımız şuydu: kardeşliğe geldik, hizmete geldik, huzura geldik. Bütün Çemişgezekli kardeşlerim huzur için, kardeşlik için, barış için evet diyecektir. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bahtımız, yolumuz açık olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Yerine yolunuz olsun. Ben belediye başkan adayımızı size emanet ediyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum.